Arkadaşlar merhaba, bugün bir şey yapasım geldi. Burayı boşalttım. Tüm toplar şu an dışarıda. Onların hepsini ben attım. Boş böyle gözüküyor yani, merak edenleriniz varsa. Güncellemeyenler, yeni güncelleme böyle. Güncelleyin, çok iyi. Bilmeyenler için şunu da göstereyim. Böyle bir oyun var. iki yüz bilet vererek ne biliyorsunuz? Günlük beşte. Bana şu pet çıktı. sıfıra beşlik sekiz bite benzer pet var ya. O çıktı bana. Şu yüzde sıfır nokta beş. Ligden arkadaşlar. Sonra onu takas ettim. Bir şey aldım. Sonra onu da takas ettim. En değerlisini aldım. O hiçbir yerden ücretsiz bir şekilde çıkmıyor. Dur. Bu ne? İkide bir yanlış yere girmem peki. Mağaza. Güncellemeyenler görün bunları. Bakın. Aa, bunlar satılıyormuş ki. Ben yeni fark ettim. Ama bu şanslı. Aa, aslında en değerlisi platin tek boynuz. Beyin yakan sorular. Öğretmenler benim beynimi yakan sorular. Aa, bunlar altta satılıyormuş ki. O zaman takasla platin tek boynuz alalım. Bu arada şurada bir şey fark ettim. Değişik. Bazılarınız YouTube'da falan görmüştür bu labın gizemi var diye. Al sana bu labın en büyük gizemi. Böyle bir yer var arkadaşlar. Şu trenlere hiç girmedim. İçine bir bakalım. Hepsi aynıdır diye düşünüyorum. İçi bomboş gözüküyor şu an. Hepsi aynı. Bir dakika, bu uzay aracı. Buraya gidilmiyor. Neden? Ben buraya girmek istiyorum. O zaman şuradan gideceğiz. Aynen. Aa, burada lazer kılıcı var. Bir dakika. Bir dakika, bu çok güzel bir şey. Oğlum baksanıza. Çok iyi değil mi lazer kılıcı? Ne Vuracağız. Aa, şuradaki şunlara vuracağız ha. Buldum. Uzay canavarlarını öldüreceğiz. Sizi pis canavarlar. Ben bunu yeni fark ediyorum ya. Evet, orada ben bir yer gördüm. Şu yaratığı bir keselim. Bir dakika, ben bunun yenisini almak istiyorum. Dışarı hiç uğraşmak istemiyorum. Hmm, kılıcı nereden aldık ya? Valla beyin yok. Beynim yandı. Hop şöyle gideceğiz. Kılıç şurada bir yerdeydi. İlla labirent olan. Dur. Burada da yol kapalı. Ya ben kılıcı nereden aldım ya? Buralardan mı? E şimdi kılıcı nereden aldığımı bulamıyorum. Saçma bir şey. Hem de çok saçma bir şey yani. Aha, en ortada. Şimdi ben bir çocukta bir şey gördüm. Çıkalım. Bu arada şurada survival kapısı var. Ben oraya sonra gireceğim. Dünyadan çıkmış herhalde. Bunu uzay gemisine ben yenileneceğim. Herkes en başta. Gidelim. Yani aslında kahvaltı sezonu gibi bu da. Petleri sadece birazcık değişik yapmışlar. Bir dakika, o zaman o petlerden biri parlak oluyor. Bir dakika, bu o da mavi lazer. Bilenler bilir, ben maviyi daha çok seviyorum. Maviyi alalım da oradan çıkalım. Kılıcı full elimde tutacağım. Aa, kılıç gitmiş. Çantamda mı? O çocuk nasıl aldı ya? Takas dünyasındayken bir çocuk vardı. Elinde lazer kılıcı görmüştüm ben onu. Bundan falan mı çıkıyor? Yok. Buradan mı? Buradan mı satın alınıyor? Aa, bu güzel. Yumurta falan. Petçiler anladı olayı. Sen beni trollersin falan. Aa, Bu ne? Ya çok pahalı. Ev çok pahalı. üç yüz elli iki, bu iki yüz kırk buradan alırım daha iyi. Bir de bu buglar vardı ya. Şu, şuraya bir şey koyulmuş. Ben aldım yirmi beş elmas. Elmas yirmi beş bin altın falan veriyor. Kaçırmayın, alın o teklifi. Bir de bana bugün çarktan yirmi beş elmas çıktı, zengin oldum. Ha, şimdi neye biriktiriyorum? Bu. Normalde bir tane satılır ya. Bunda iki, iki zırh satılıyor yani. İstediğimiz iki renk seçeneğini de seçebiliyoruz. İlk başta bunu alacaktım. Baktım sonra bu ikinci satılıyor, bunu alasım geldi. Sonra neon zırh falan alacağım. Oraya daha gelmedim. Neon zırh aslında bayağı bir ucuzdu. Şimdi bayağı bir zam geldi. Şu an alamadım yani. Bu hesabı alabilirdim. Ay, iki ayaklı arçede. Çok tatlı. Alayım. O zombisi var. Bekleyeceğim neyse. Şu an videoyu çektim. Ne kadar az kişi izleyecek, izleyecek olsa da. Bunlar niye konuşuyor? Ha, yazışacaklar. Neyse ben bunları hiç beklemiyorum. Şuraya girermiş yapıp girmesek. Ben size oyunu göstereyim. Sonra takas sohbeti alacağım. Çok tatlı, hani sekiz bitler olur ya. Ama ben bunu Enderman diyorum. Bundan yok, orada var. Evet, en son oraya baktığımızda orada çıkmamış. Ne? Nerede olabilir? Şuraya bakacağım. İçimde kaldı. Hadi değişik. En başta bir yerde oluyordu. Neyse. Bak, herkes beni takip ediyor. Takibimi kesin. Lütfen.
Bu arada özel pet botlarımın açılımını sizinle yapıyorum. Bu ne? Abi kaç, abi kaç. Şu an üstüme mi geliyor? Aynen üstüme geliyor. Kaç kaç kaç. Şu an dibimde. Şu an beni öldürmeye çok yakın. Şu an dibimin dibinde. Dolap. Tamam o gitti. Ben, ben burada bayağı bir duracağım. Arkadaşlar bir de ben yanlışlıkla saçma bir şey yaptım. Vallahi ilk başta bayağı bir üzüldüm ama sonra buna katlanmam gerektiğini anladım. Ha şimdi bir çocuk dolandırdım. Fıstık ayıcık verdim ona. Huysuz ayıcık falan verdim ona. Tamam mı? Sonra gittim. on saat Joker Sadık Dost aradım. Aa. Sonra Joker Sadık Dost'a fıstık ayıcı binek yaptım. Biri bana yanlış, biri bana dolandırmaya çalışıyordu. Ben reddette basacakken kabul ete basmıştım. Yani bu hatayı yapmayacağım bir daha. Hiç onaylamayacağım. Direkt takası reddedeceğim. Öyle olacak. Yine kaydedirim falan, bilgi ayıcığım gider. Ben o riski de alamam. Şunlardan birinde olur. Ben demek ki gelmiş biri buraya. Döndük dolaştık en başa geldik. Saçma. Ama şurada kapı var lan, bu nereye gidiyor? Ha, merak. Çok meraklı olmayın, siz ölürsünüz. Yeni evrim. Aa. Güneş taşına doğru gidiyoruz. Canavar arkalarda olduğunu bildiğim için buraya rahatça gelebiliyorum. Çünkü canavar arkada. Bir dakika lan. Bu güneş taşı değil miydi? Beni kandırmışlar. Güneş taşı diye göstermişler. Daireyi vermediler. O canavar oralarda bir yerdeydi. Ben kenardan gideceğim. Kesin orası kapalı da ondan. Şuraya koyalım. Buraya en yakın üçgen taşı. Yalnız bunu da nasıl bulamadılarsa yani. Gözlerinin önünde. Ben uzaklara açıldım da bazı böyle ortada pusanlar var. Kare taş da orada. Şimdi biz kareyi alacağız. Oyun biteceğiz. Bitecek daha doğrusu.
Aman, buraya mı gitti? Enderman. Enderman geliyor. Enderman. Enderman öldürdü. Biri kaldı şu an. Çok izlemek istemiyorum. Anladınız siz. Canavar da hiç alakası yok. Beni sadece Enderman görmüş o. Kıza da birazcık yaklaştı. Kız onun üstüne gidiyordu. Şuradan girseydi sıkıntıya girmişti. Çık. Siz anladınız oyunu. Böyle oyun geldi. Eskiler bilir. Bir de şunu fark ettim. Burada artık toplam topladığımız yıldızı bize gösteriyor. Artık altmış yedide yetmiş bir diyor. Mesela diyelim siz birinci seviyedesiniz. Bir de bir işte. on altıda on yedi gibi ilerliyor. Bende de böyle gösteriyor olmak olduğu için. yirmiye geçmek istiyorum ben de. Şunu zaten yapamayacağım. Bana şunu bitirmek lazım. Bunu bitirsem de bir anlamı yok. Bunların bitmesi gerekiyor şu. Bunu biraz iyi aldım. Düzenlemeye de çalışıyorum. Burada bir sürü bu yumurtadan aldım valla. Sırf ay ejderhası çıkıyor diye şansıma güveniyorum. Her gün ondan açacağım. Hot dost yuvasını da boş yere almışım. Bir dakika ya, ben bu dükkandan onu toplu alabiliyor muyum? Tek tek aldım da. Hani toplu alamıyormuşum. İlla tek tek aldım. Bir dakika ya. Ya. Petbotlar oyundan kaldırılmış. İlla arkadaşlar artık pet, pet yerine gideceksiniz. Tek tek alacaksınız. Hmm, bu çok uzun sürmez mi? Şuraya gideceksin, tek tek alacaksın. Orada bu da oyundan kaldırılmış. Bir tane daha alalım. Yıldız. Tek. Lan. İki de bir şey hızlı geliyor. Şimdi minik yapacağım. Kurabiye fili olan var mı? Kurabiye fili karşılığında size şey vereceğim. Ateş tilkisi ya bir de buz kış köpeği.
Ya da Nebula Kar Baykuşu ya da iki tane yeti ya da ma-, binek mavi kirpi. Binek olmayanı da olur. Değerli petim olsaydı Pumps'ın falan. Neyse, yeni güncelleme böyle arkadaşlar. Şimdi isterseniz sıra takasçılara geldi. Takasçılar, sıra sizde. Benim mısırlar ayıcım var değil mi? Doğru ya. Şeyi almak için, işi için satmıştım. Bir dakika, ben Joker Sadık Dost nasıl toplayacağım? Doğru düzgün petim yok ki. Yine ben Joker Sadık Dost toplayamam böyle. Ben bir yerden pet bulacağız. Güneşini versem yüzde doksan dokuz abartı olur. Kınık yalnız benim de güneşim var. Bir dakika. Bilenler bilir, ben stillere göre yapıyorum. Şöyle yapalım. Saçımızı altın yapalım. Kıyafetimiz. Bilenler bilir. Sarı altın nasıl güzel oldu. Geç geç. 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 Bir dakika, ayakkabıyı geçmedim. Bunu bir kez daha yapmıştım. Dur, ten, ten çok önemli. Dur, ten sarı olursa olur. Aynen, bu daha iyi. Ben bunu neyin yerine koyacağım? Şunun yerine bir koyalım. Lazım. Sonra şunu koyalım. İnelim. Bak, çocukta da Joker var ya. İyi yere gelmişiz. Ama zaman tam tam ulaşmadı. Arkadaşlar, benden size bir tavsiye: Joker Sadık Dostu asla ama asla ama asla ama asla ama asla ama asla binek yapmayın. Başka petlerinizi binek yapmak için kullanın. Gittiniz, binek olmayan bir pumps aldınız. Diyelim bebek tutmak istemiyorsanız binek istiyorsunuz. Bebekler daha değerli bu arada. Değerli petlerden bebekleri çok daha değerli.
Yani eskilerden tabii mesela Pops, Tobias, Neymar, Myanmar, İpek maymunu da işte Myanmar diye tanınıyor. Ben de ilk başta ne olduğunu çözemedim. Gezindiğimde Myanmar aslında İpek maymunuymuş. Onu da size söyleyeyim. Gittiniz. Biri size beşinci seviye bota verdi. Sizin, sizin başka hiç botunuz yok. Gittiniz. İki tane buldunuz şundan. Şundan. Joker'den. Gittiniz binek yapma yerine. Bu bu. Bu Joker. Şu da Joker. Birleştir dediniz. Alın size binek botunuz oldu. Orka Fört ayıcı. Abi bir küçücük ayıcık varmış. Sizler ayıcı huysuz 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 huysuz. Bunu verelim Sunshine'a. Harbi oğlum çok güzel. Ben bunun yanına şunu koyarım. Başka ne koysam? Seviyorum size. Hadi. Tamam. Biz bir şeyler de Allah elim çarptı. Der. Der. Sen birlik ayıcı dersen olmaz. Değil. Buna da reddedersen artık yani. Suç sende. Koyarız bir şeyler daha. Neyse bunları geç. Bu olur mu? Ya of. Şu dolandırıcılardan nefret ediyorum. Arkadaşlar. Platin tek bu oyunda. Sen çok dolandırıcısın Stay. Dolandırıcı. Stay dolandırıcı. Stay dolandırıcı. Stay dolandırıcı. Stay bu videoyu izliyorsan iyi oldu.
Şuna takas yapacağım da. Bu da birinci seviyede Minecraft tavuğuna benziyor. Aa, Pinky oynuyoruz. Pinky bu videoyu izliyorsan görünüyorsun. Pinky. Pinky'ye bir takas yapmıştık oradan arkadaşız. Pinky'ye bilir. Pişli kedi bu. Herkes pet çıkartıyor yalnız şu an onu fark ettim. Aa, gri kedisi var ama kimliğini bizden gizliyor. Nerede bu arada? Takası reddetti de. Heh, pembe panter. Hem, ama yeni alaka ya. Pembe panter. Takas. Aa, Harry değerli mi? Değerli. Harry değerli. Bak Blob istiyor. Ne vereceksin ki Blob'a? Ne bu? Neyse. Parlak kara kedisi varsa da olmuş. Aslında parlak pet yapabiliriz istersen. Mesela neyimiz parlak olabilir? Bizim kara kedimiz parlak olabiliyor mesela. Tam örnek. Hayır, tamam, ejderhan varsa ne olmuş? Neyse ben şu dünyadan gideyim. Allah, Star bizi dünyada tuttu. Star lütfen. Yardım. Dolandırıcısın Kınık. Ne vereceğim? Ne vereceğim? Bir bakabilir miyim?
Ama ama böyle olmaz. Böyle böyle bir dolandırıcılık görünebilir mi ya? İnsana yardım ediyorum. Al köpek de bir şey. Vay. Acaba su pompalarını çıkarıp bana ver, verir mi ya? Ne gülerim ha. Tamam olur. Bana uyar. Lan. Ha. Verme lan yaşı. Star. Al. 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 Al koydum. Ne veriyorsun? Tamam olur. Tamam olur. Olmaz. Buna bu olur ama. Bu. Bu olur. Lan. Sana güzel bir şey vereceğim bak. Buz kış köpeği. Verirsin artık. Bu. O bu. Onunla bu. Tamam, seninle takas olmaz. Buradan bunu anlıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün size yeni güncellemede gelen bazı değişiklikleri size göstermeye çalıştım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Dur. Bay bay.